Megabonk'ta bugün Clank karakteriyle seviye 3'te oynuyoruz. Karakterimiz her level atladığında kritik şansı kazanıyor ve biz de altı patlarımız ile kritik hasarımızı yükselterek inanılmaz hasarlar çıkarıyoruz. Kılıç ve bananarak alarak yakın dövüş savunmamızı geliştiriyor ve seviye 3'teki boss'a meydan okuyoruz. İyi seyirler. Haydi bakalım, güzel bir oyun olmasını dilerekten şöyle hızlı bir şekilde başlayalım. Neden böyle diyorum? Çünkü oyun gerçekten zor. Aşama 3'e geçtik. Önceki videoda aşama 2'yi bile tamamlayamamıştık. Boss'ta ölmüştük. Bu sefer bakalım aşama 3'ü tamamlayabilecek miyim? Ben video dışında hiç tamamlayamadım. Umarım videoda bunu görürüz. Buradan ne geldi bizim için? Şans almak istiyorum ben arkadaşlar. Şansım yüksek olsun. Güzel eşyalar çıkaralım. Şurada mıknatıs var ama o mıknatısa kadar gitmeye gerek yok. İlk önce birazcık deneyim puanı biriksin. Şu abinin kafasına tıklayalım bakalım. Buradan ne geldi bizim için? XP artışı. Bunu almak istiyorum. Karakterimiz XP artışıyla güçlenen bir karakter. Her seviye atladığında kritik şans kazanıyor. Ve buradan patavatsız füze mi alsam? Bence hayır, gerek yok. Ben altı patlara gitmek istiyorum gene. Daha düzgün bir silah gelmesi lazım arkadaşlar. Buradan ne bulduk? Phantom pelerinim. Sonra şu sandığı da açalım bakalım. Buradan ne geliyor bizim için? Şu XP artışını alacağım ya. Kaçırmayalım. Buradan da burger aldım. Burger'ın ben çıkmasını istemiyorum arkadaşlar daha fazla. O yüzden burger'ı direkt olarak yok ettim. Şuradan bir zorluk daha arttıralım. İlerleyelim bakalım neler var buralarda. Bir tane daha tapınak var. Hemen ona doğru gidiyorum. Bana dokunma lütfen elit düşman ve dokundu. Şurada güç artışı geldi. Şunu bir alalım. Sonra burada meydan okuma yeri var. Hemen şuna bir basalım bakalım. Bunlar da birazcık güçlü oluyor ama yapacak bir şey yok. Mermi sekmesi lazım şu anda bizim silahımıza ve ikinci silah lazım. Ve legendary bir eşya buluyorum. Daha oyunun başı. Bakalım ne geldi? Baharatlı köfte. Saldırılar %25 ihtimali patlayarak çevredeki düşmanlara %65 hasar verir. Arkadaşlar bakın bu çok iyi. Eğer bu bombayı bulduysam artık benim alan hasarı kasmam lazım. Boyut kasmam lazım. Yani dolayısıyla benim o füzedir falandır filandır onları alacağım. Burada güç artışı geldi. Bunu da alalım tekrardan. Ya artık şunları da bir kes yani sen de Clank. Saçmalıyorsun yani şu anda. Buradan ne alalım? Mermi sayısı. Bu sürenin ne olduğunu bilmiyorum ben. O yüzden mermi sayısına gidelim. Boss'a son bir dakikam kaldı. Buraya yakın olmak istiyorum. Çünkü şurada double damage var. Onu alıp boss'a gireceğim. Buradan ne yapalım? Zıplama yüksekliği alalım ya. Birazcık daha yükseğe zıplarsam şöyle düşmanların üzerinden kaçabilirim. Şu düşmanları artık bir yensek mi? Neden yenemiyorum ya? Aa, şurada mıknatıs var. Şu mıknatısa gideyim de bir deneyim puanlarını çekelim. Bir seviye falan atlayalım. Ondan sonra boss'la kapışalım. Al bakalım. Şimdi burada benim ne almam gerekiyor? Bence muz alabilirim. Boyut kasacağım dedim. Ve alıyorum ya. Hadi bakalım. Sonra buradan kılıç geldi. Kılıç da güzel olabilir. Boyut kasacağım için. Ben bunu da almak istiyorum. Bir tane daha kılıç geldi. Gel kardeşim. Sonra bakıyorum buradan hasar kitabı falan geldi ama ben mermi kitabına gitmek istiyorum. Adet sayısını arttıralım arkadaşlar, mermilerimizin sayısının. Ve şöyle aşağı doğru kayalım. Haydi. Korkunç çakram geliyor. Şuradan bir geliştirme daha. Bu ne geldi? Yonca. Şans özelliğimiz artıyor. Geliyorum kardeşimin yanına doğru. Sana şöyle çok hızlı bir şekilde bir saldırayım.
Ve boss'u çok kısa bir sürede yendim. İki tane olsaydı daha iyi olurdu ama olsun. Buradan batarya geldi. Sonra bakıyorum. Mermi hızı mı? Tamam, bunu da alırım. Şurada birkaç tane daha tapınak var. Hareket hızım bu arada çok düşük. Şu an farkında mısınız bilmiyorum ama ben fark ediyorum. Gene mermi sayısını alıyorum. Üçüncü kitabım ne olsun ya? Hasar mı olsun yoksa saldırı hızı mı? Bence saldırı hızı olması gerekiyor. Buradan da yulaf aldık. Yulaf ne işe yarıyordu? Bir saniye. Maksimum sağlık mıydı bu? Evet, maksimum sağlık. Sürü geliyor. Şu anda mermi sayısını buradan arttıralım. Bir tane daha tapınağımız var. Bir de zorluk var. Çalıştır bakalım. Hadi bakalım, düşmanlar bana vurmasın. Şurayı alırsam harika olur. Ve buradan bana saldırı hızı geldi ya. Ben buna gideceğim. Sonra buradan bir de hareket hızı yapalım. Bu da iş görür. Ve şöyle bir koşmak istiyorum artık sağa sola. Bir tane daha tapınak buldum. Arkada da şurada bir yerde mıknatıs gördüm. Ona gideceğim hızlı bir şekilde. Zaten bu sürüden bir sürü deneyim puanı düşecektir. Onları alırız. Şuradan bir de şans yapalım. Sonra mermi sayısı. Daha iyi. Yukarı çıkmanın bir yolu var mı? Şurada var galiba. Koş bakalım. Bir tane sandık bıraktık geriye. Onu da gider alırım. Evet, mıknatıs burada. Hemen şöyle basabilir miyim? Her şey bir gelsin lütfen. Çek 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 çek. Saldırı hızına mı gitsem boyuta mı ya? Bence bir tane saldırı hızı olunması gerekiyor. Dengeli yükseltelim arkadaşlar ve kılıç epik geldi. Hasarı çok güzel artıyor. Mermi sayısı da arttı. Tamam, XP artışı alalım buradan. Güzel seviye atlayacağız çünkü. Saldırı hızı geldi. Ben bunu da almak istiyorum. Sonra şurada double damage mi geldi? Alalım. Hızlı bir şekilde yenelim. Şu düşmanlara deneyim puanı kalmasın geride. Bir mermi sayısı daha almak istiyorum. Şu anda sol üstte bakın bütün silahlarımız, kitaplarımız falan seviye 3 veya seviye 4 derken muzumuz seviye düşük kalmış. Onu da yükselteceğiz. Buradan kılıcının boyutunu yükseltiyorum. Kılıç önemli ya. Muzu da yükseltelim. Kılıç çünkü yakındaki düşmanları direkt olarak öldüreceği için bayağı bir iş yaptırıyor bize. Burada bir tane daha soğuma kitabı alacağım. Ve artık süre bitiyor gibi derken legendary kılıç geldi. Kılıcı inanılmaz iyi yükselttim bu arada arkadaşlar. Harika oldu. Şöyle aşağı doğru gidelim bakalım. Burada bir tane daha zorluk ayarı var galiba yanlış görmediysem ama düşmanların üzerine atlama lütfen. Bak böyle saçma hareketler yapma. Paramız da aşırı çoğalmış. Buradan gene mi saldırı hızı? Evet al, saldırı hızı al. Gezmediğimiz yerleri bir gezelim şimdi. Çünkü boss portalını artık bulmam gerekiyor. Meydan okumamız var. Gel bakalım buraya. Şuna tıklayalım. Buradan bir tane daha güçlendirme alacağız zaten. Ve bu abiler birazcık zorlu abiler. XP artışı alalım. Bir tane güçlendirici düşürdük. Ne geliyor? Korkak pelerini geldi. Hasar aldığımda hareket hızı yükseliyor. Bu güzel ya. Bu hayat kurtarıcı bir şey arkadaşlar. Derken şu abi ne satıyor lan? Ben bu abinin sattığı şeyleri seviyorum. Bir bakalım. Şu anda yakındakileri daha fazla hasar ver diyor ama tüm silahlar için artı bir mermi diyor. Bence bu daha iyi ya. Yakındaki düşmanlara kılıcımız daha fazla vurur. İş yapar. Hemen şuradaki tapınağı da bir açalım. Şu anda durumumuz rahat. Bakın görüyorsunuz. Gene ben şuradan maksimum canı alayım. Adet kitabı nadir geldi. Bunu da alalım. Sonra şöyle bir kayalım bakalım. Hop.
Ve sürü geliyor. Ve burada da bir sürü tapınağın falan olduğunu görüyorum. Şunları toplayalım, öyle gidelim. Muhtemelen boss portalını da buralarda bir yerde bulurum. Zaten boss portalının yeri hemen hemen belli oluyor arkadaşlar. Şöyle haritaya baktığınız zaman kırmızı kırmızı şeyler çıkıyor. Evet, tam ortada baktığım yerde gördüm hemen. Buradan ne alalım? Muzun seviyesi çok düşük gerçekten. Muzu da birazcık güçlendirelim. Yani boş bir silah olmasın elimizde. Aç bakalım şu sandığı da, buradan ne geldi? Yankı parçası, daha fazla deneyim puanı düşürmemizi sağlıyor. Gayet iyi. Buradan gene hasar mı? Keşke kalkan alsaydım ya. Hasara bu kadar gerek yoktu. XP artışı yapalım arkadaşlar. Burada çok fazla deneyim puanı kazanacağız şimdi. O yüzden birazcık seviye atlayalım. Geç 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 geç. 5 saniye var. Şuna tıklayalım. Belki boss falan gelir. Hadi abi hızlı. Hızlı bastım ama boss geldi mi? Evet, 2 tane oldu. En azından tam zamanında istediğim şeyi yapmış oldum. Derken birazcık dikkatli olalım. Bakın zırhım kırıldı. Bir tane daha hasar yersem ölürüm. Geri tepme veriyor. Bu iyi olabilir ama kritik hasarı arttığı için ben burada altı patları alacağım. Hemen şu sandığı aç bakalım. Bir tane de bundan geldi. Vallahi hocam onu çalıştıramadım ama dur bir saniye, şu bossları bir yenebilir miyim? Bunlar bayağı bir yetenek atıyor. Benim koşmamı gerektiriyor bunların attığı yetenekler. Gider misiniz? Tamam, güzel. Allah. Lanetli oyuncak bebek. Gayet iyi. Buradan ne geldi? Bir tane daha lanetli oyuncak bebek. Süper. Buradan zıplama yüksekliği alalım ya. Son bir dakikam kalmış bu arada arkadaşlar. Hızlı olmam lazım birazcık. Boss portalını şurada bir yerde demiştim ama birazcık arkada kaldı galiba. Buradan altı patları yükseltmek istiyorum. Şu double damage'i de bir alalım da boss'a girerken yani bu elimde olursa iyi olur. Hemen şunu da bir al bakalım. Ve bir tane XP artışı. Buradan gene mi XP artışı alalım. Sonra buradan saldırı hızına gidelim bence. Mermi sayısı yapalım. Bir tane daha XP artışı benim için iyi olur. Kılıç burada güzel geldi. Gel bakalım. Sonra bana da mermi sayısını arttıralım. Altı patlarda bakın mermi zıplaması veriyor. Bunu almak istiyorum. Sonra gene mermi sayısını alalım. Bir sürü şey geldi bu arada. XP artışı o kadar fazla iş yapıyor ki şu an. Bakın. Hasarı arttıralım kılıcın. Boyutu birazcık daha artmış olsun. Ve evet, boss'u haritanın en köşesine koymuşlar ya. Neredeyse bulamayayım diye. Bas bakalım. Minik kabuk geliyor iki tane. Hemen şöyle kimsecikler yokken hızlı bir şekilde vurmaya başlayalım. Bak direkt olarak kafama atladı ya. Sayın hocam aman diyeyim bundan hasar yemeyeyim. Yememek için elimden geleni yapıyorum ama yani bir anda vurabiliyorlar. Bak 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 üzerime geliyor. Sonra buradan bir tane daha saldırı hızı almak istiyorum ben. Küflü peynir falan iş yapıyor şu anda. Bakın zehir hasarım iyi vuruyor. Bir tanesi ölmek üzere. Diğeri de bir ölebilir mi rica ediyorum. Tamam, diğeri de öldü. Evet, artık bundan sonrası hayatta kalmak kaldı. İkinci aşamaya geçiyoruz ve bir epik eşya daha. Kredi kartı yeşil geldi. Bu oyunun başında gelse mükemmel olurdu ama tamam şu anda da olur. Her sandık açtığımda şans kazanıyorum. Şansım %18'de bayağı bir yükselteceğiz şansı. Buradan mermi sayısını gene arttıralım. XP artışı epik geldi. Bunu tekrar almak istiyorum. Buradan zaman bileziği geldi. Gel bakayım. Şu anda zorlanmıyorum ama gene de burada durmak istiyorum ben dibinde. Yani bir şey olduğunda direkt olarak basacağım. Bir dakikadan öteye de gitmek istemiyorum ya. Çünkü orası zorlayıcı oluyor gerçekten. Gene muzu yükseltiyorum ve hemen şöyle basmak istiyorum.
Zorlanmayalım, devam. Zaten aşama 3'te bossları yendikten sonra hayatta kalmamız için bir zaman tanıyacak oyun bize. Orada bol bol basmadan dururuz derken evet direkt olarak portalın yanında olduk bakın. Portalı bulmam harika oldu. Aha da buradan. Ve iki tane kafa var yan yana, hatta 3 tane kafa koymuşlar yan yana, olaya bak. Al kardeşim, ne geliyor? Buz küpü. Legendary. Düşmana vurduğumda buz hasarı veriyor ve dondurma ihtimali oluyor. Süper. Kaçım özelliğini burada gene arttıralım. Buradan ne geldi? Şeytan kılıcı. Kritik vuruşlar beni iyileştirir diyor. Hayat kurtarıcı arkadaşlar. Hemen bunu da alıyorum. Şu anda mesela benim kritik şansım kaç olmuş? %58'de. 46 seviyedeyken bu kadar yükseltebilmişiz. Birazcık daha yükselmesi lazım. Ne geldi buradan? Can çalma mı? Can çalma iş yapar mı ya? Yapar. Azıcık da can çalmamız olsun. Hiç olmamasından iyidir. Ne geliyor buradan? Zorluk arttırılıyor. Şu anda zorluğumuz %47'de. Birazcık daha artmış olacak. Eyvah eyvah. Fazla mı abarttık acaba gene ya zorluğu? Yani gereğinden fazla yüksek olabilir yani şu an. Emin değilim. 7. dakikaya son 10 saniye. Boss gelecek mi bilmiyorum ama ekstra zıplamayı da alalım. Şansımız kaç oldu ya? Şansımız 26. Boss'umuz bir tane geldi. Çünkü bu haritada hiçbir şekilde boss laneti almadık. Şuradan ben mermi zıplamasını almak istiyorum. Bence daha önemli diğerlerinden. Altı patlar çünkü tek bir düşmana gidiyor arkadaşlar. Diğerleri gibi toplu vurmuyor. Muz toplu vuruyor. Kılıç toplu vuruyor ama altı patların maalesef öyle bir özelliği yok. En azından sekme sağlayalım. Korkunç çakran bir geberir misin? Gebermene ramak kaldı. Hadi hadi. Tamam. Tek başına bir boss olmasına rağmen bunu çok yavaş kestim. Görüyorsunuz daha da fazla güçlenmem lazım. Birazcık hızlı gidelim. XP puanlarından daha hızlı gidiyorum şu an, görüyor musunuz? Buradan ne geldi? Şeytani ruh. Bakın bu bana hasar sağlıyordu. Yani 100 yapabiliyordum. Ben bundan bir tane de alırsam %200 mü olacak? Yani maksimum 100 dediği için bu istiflenmiyor sanırım. Bir tane daha almama gerek yok. Legendary alırsam yani şu buz ihtimali artar. Düşmanları dondurabilirim. Bence benim buna gitmem lazım. Evet, şöyle bir gelsin düşmanlar. Bir de yanıma kronometre düştüm. Onları dondurabilirim. Kılıcın boyutunu mu arttıralım, saldırı hızı mı? Bence birazcık daha boyut artsın bakalım ya. Kılıç mükemmel vuruyor. Mermi sayısını arttıralım. En çok hangi silahın vuruyor acaba şu an? Onu da görmek isterdim ya. Şu an göremiyorum değil mi? Ve epik bir eşya alıyoruz. Ne geldi? Kaslı yüzük. 100 maksimum can başına hasar kazanırsın diyor. Maksimum canımız şu anda bizim 81. Bunu 100'ün üstüne çıkaralım artık ya. Buradan ne geldi? Silahın da hasarını arttıralım artık. Buradan saldırı hızı benim için uygundur. Şunu da alalım da birazcık para kazanalım. Ver abi paraları. XP artışı geldi. Tamam, bunu da alalım. Buradan ne yapalım? Bir tane daha mermi sayısı. Hiç yenileme falan yapmıyorum bu arada farkındaysanız ya. Çünkü ihtiyacım olan her şeyi çok kolay buldum. Hadi bakalım kafa. Bana güzel bir şey ver. Ne verdin? Lanetli oyuncak bebek verdin. İyi. Şuradan da aşağı mı atlıyoruz? Atlayalım bakalım. Bir tapınak daha. Golemler falan geldi lan. Altı patların hasarını arttıralım da. Sonra buradan gene saldırı hızı arttıralım. Kritik vuruşunla şey olan bir tane daha eşya vardı. Çatal mıydı? Bonk muydu neydi? Onları hiç bulamadık ya. Eğer onları da bulmuş olsaydım var ya, aşırı güçlü olacaktım. Dakika 3 olmak üzere. Boss geliyor mu bir kontrol edeceğim bakalım arkadaşlar. Eğer boss geliyorsa şu aşağıdaki double damage alacağım. Sürü geliyor.
Hocam sürü geliyorsa gel bakalım şu double damage'e direkt olarak insen. Düşmanların üzerine atlama. Bak bu hatayı sürekli yapıyorsun. Buradan ne geldi? Yasak içecek geldi. Mermi sayısını gene arttıralım. Sorun değil. Bir de kalkan var. Kalkanı da alalım da şu anda tehlikedeyiz. Ben birazcık daha saldırı hızına gitmek istiyorum ya. Şu anda double damage ile birlikte bakın nasıl vuruyorum. Bu hem hasarımı arttırıyor hem saldırı hızımı arttırıyor galiba. Şu anda saldırı hızım %552'de. O yüzden bu şekilde saldırımın rahatlığını gördüğüm için birazcık daha saldırı hızına gideyim. Bu sürüden kurtulacağım gibi ama ya. Sağda solda bir şeyler var mı bir kontrol ediyorum şu anda da. Saldırı hızıma bakacağım. %237. Evet. Demek ki aldığım şey kesinlikle saldırı hızımı da etkiliyor. Buradan mermi sayısını arttıralım ya. Altı patlar alıyorum. Mıknatıs yok mu hocam? Artık bir tane mıknatıs istiyorum. Bir mıknatıs verin bana. Aha verdi lan. Dur onu alacağım şimdi. XP artışı alalım bir tane. Gene hazırlık yapmış olalım. Şunu al bakalım. Buradan %20 hasar al diyeceğim gene ya. Canım %5 düştü ama hata yapıyorum ya. Neden böyle yapıyorum bilmiyorum ki. Şu anda burada da bir de zıplama yüksekliği alalım. Taş golem geldi. Taş golem abiye şöyle bir vuralım. Gel abi. Kritik hasarına bayağı bir vuruyorum. Attığı yeteneklerden kaçarsam benim için yeterli şu anda. Göz göre göre onları yemeyelim. Bakın bir tane hasar aldım. Zırhım kırıldı. Bu zırhı yenileyene kadar onun yanına yaklaşmam. Hadi zırhı yenile. Tamam yeniledim. Tekrar vuralım. Hadi abi çok iyi vuruyorsun. Azıcık daha vur. Şöyle zıplayarak kaçalım. Bu arada zıplayarak kaçmak gerçekten boss aramdaki mesafeyi inanılmaz arttırıyor. Hiç bunu kullanmıyorum ya. Ne geldi buradan? Altın spor ayakkabı geldi. Boş. Hiç ihtiyacım yok. Şimdi buradan seviye atlayalım bakalım. Saldırı hızına gideceğim ilk olarak. Sonra bakalım. Mermi sayısı kritik hasar diyor. Bunu da gidelim. Sonra buradan gene saldırı hızı. Sonra gene saldırı hızı. Bakın. Mermi sayısına gitsem mi? Mermi zıplaması veriyor arkadaşlar. Bundan bir tane alalım. Sonra şu kılıcın boyutunu yükseltelim. Saldırı hızından bence bir tane daha alalım. Bir tane mermi sayısı iyi olur gibi. Buradan gene güzel bir mermi sayısı geldi. Kritik hasar %104'e çıkıyor. Al bakalım. XP artışına gerek var mı? Var tabii ki bir tane daha. Saldırı hızı mükemmel ve şu anda bütün seviyeleri atladık. Son bir dakika. Boss'un yanına doğru ben gitmek için hazırlanıyorum. Kritik şans alalım mı? Hareket hızı. Evet. Hareket hızına ihtiyacım var. Bir tane daha mıknatıs geldi lan. Al kardeşim şunu da al. Gene takır takır seviye atlarız. Burada mermi sayısına gideceğim kılıcın. Sandığı da aç bakalım. Ne geldi? Hayalet. Hayaleti ben sevmiyorum. O yüzden yok edeceğim. Karşıma bir kere daha gelmesin. En azından şu yok etmeyi de bir kullanmış olalım ya. Şu boss'u da bir çalıştıralım da 30 saniyede yener miyiz boss'u? Çabuk çam geldi. Abicim seni bir yenmek istiyorum ya. Şu sürü gelmeden seni bir yenebilir miyim? Bu abi de yani tekme atıyor bana bazen gelip. Hızlı koşuyor. O yüzden hızlı koştuğu anlarda şöyle zıplayıp kaçmam lazım. Tamam yeneceğim herhalde. Temas hasarı vermesin lütfen ya. Hadi bakalım 10 saniye daha. Şu şeyi de alalım, parayı da alalım. Birazcık da para kasmış oluruz.
Yalandan dümenden. Tamam, seviye 3'e geçiyorum arkadaşlar. En azından seviye 2'yi tamamlamış olduk ya. Oh be. Buradan ne alalım? Kılıcın hasarını bir tık daha yükseltsem mi? Yükseltelim hadi. Saldırı hızı geldi. Yükselt. Mermi sayısı geldi. Yükselt. Buradan ne geldi? Yonca geldi. Şansımız %47'den. Birazcık daha fazla olsun. 10 saniye daha durmaya çalışacağım. Direkt basacağım. Yani tehlikeli bir an bile beklemek istemiyorum. Bakın şurada bir tane şey var. Sandık var. Yani tuzak benim için o. Onu almaya gidersem direkt olarak ölürüm. Şu anda büyükler geliyor mu? Evet, beni zorlayacak gibi ben direkt olarak basıyorum. Aslında hiç de zorlamayacaktım. Üçüncü harita. Cehennem gibi bir haritaya geldik. Bakalım şimdi buralarda neler oluyor. Ve şurada boss güçlendirmesi var. Bir tane bundan alacağım ya. Yani çok fazla güçlendirsem mi bossları bilmiyorum ama iki tane yeter. Bir de sadece sandık düşürüyorlar arkadaşlar. Yani çok da almama gerek yok bence onu. Aman aman bir değişiklik sağlamıyor. Buradan ne geldi? Kalkan alalım. Tamam, artık son aşamadayız. Hayatta kalma hünerlerimizi geliştirmek için elimden geleni yapacağım. Çalıştır bakalım şunu meydan okuma yerine. Kritik hasar %128 oluyor. Bunu almak istiyorum. Ve evet, bir tane sandık düşmüş. Boss bozguncusu geldi. Süper. Şu bedava şeyi de açalım bakalım. Buradan da yonca geldi. Şansımız gene birazcık daha artıyor. Şu abi ne satıyor? 1900 paramız var. Hadi abi bana güzel bir şey sat. Buradan küflü peynir geldi ama. Geç bunu. Ben gene şansa gitmek istiyorum. Şansımız kaç oldu? Şansımız %85. İki tane boss geldi ya. Daha fazla çağırsa mıydım? Şuna baksanıza, hiçbir şey yapamıyorlar sanki. Ama kılıçla saldıramıyorum ya bunlara. Çünkü bunların önünde durduğum zaman arkadaşlar, yani bunlar bana her türlü hasar verir. Adet kitabını aldım. Saldırı hızını aldım. Şöyle azıcık daha üzerlerine bakarak zıplamak istiyorum. Vuruyor mu? Yani muzların ve altı patların vurduğu kadar hasar vuruyorum şu anda. Legendary eşya gelmedi işte o çatal ya. Çatal veya bonk. Gelseydi var ya şu anda manyak hasar vuracaktım. Kritik hasarımız mega hasara mı dönüşüyordu? Öyle bir şey oluyordu. Şansı da bayağı yükselttik ama neden gelmiyor bilmiyorum. Saldırı hızına gidelim tekrardan birazcık daha. Aa, bir tane hasar yedim. Aman diyelim. Kalkanım gelene kadar yakınlaşmam derken evet. Bossları yendik zaten. Ne geldi buradan? Zaman bileziği. Buradan ne geldi? Boss bozguncusu. Peki. Şurada bir tane mikrodalga var ya. Şu mikrodalgaya gitsem mi acaba? Sürü de geliyor. Sürü bana bir şey yapamaz galiba ya. Şöyle durursam. Hangisi sağlık veriyordu bana? Maksimum can. Arkadaşlar bu sağlık veriyor. Bundan kopyalayalım. Saldırı hızını arttır. Bir tane sandık. Ne geldi? Yakındakileri daha fazla hasar diyor. Tamam. Yeterli paramız yokmuş. Uzaklaşıyor muyuz? Uzaklaşmadan bir tane daha basarım ya. Ben gene şundan alacağım. Ne veriyoruz karşılığında? Can yenilemeyi verdik. Olsun. Önemli değil bence. Sonra buradan bir tane daha mermi sayısı alalım. Burası da bitmek üzere değil mi? Şunu da alıyorum. Kaç param oldu? Param tekrardan 1000'in üzerine çıkar mı acaba? Saldırı hızı aldım. Mikrodalgayı bir kere daha kullanalım. Bir maksimum sağlık daha alalım ya. Elit düşman falan geliyor. Ölür müsün abicim? Ne kadar güçlü bu ya. Ve mikrodalga patladı. Tamam. Kaçabilirim. XP artışı legendary. Gel kardeşim. Şu anda düşmanları mükemmel temizliyorum bu arada ya. Bir şey olursa zıplayıp şöyle kaçarım arkadaşlar. Hiçbir sorun yok. Zıpladığım anda bu arada kılıcım hasar vurmuyor. Çünkü havayı vurmaya başladığı için. Buradan altı patların hasarını yükseltelim de kritik hasarı da fazla olsun onun. Bir zahmet.
Kritik hasarı az vuruyor sanki. XP artışını alırım bir tane daha. Ne geldi? Şeytan kılıcı geldi. Kritik vuruşlar beni iyileştirecektim. Saldırı hızı alalım gene. Zamanı Allah. Hasar edim. Kalkanım yok. Şöyle bir kaç bakalım. Buradan bananarak geldi. Hasarını arttıralım şunun. Ve buradan ne geldi? Ekstra zıplamalar diyor. Şu anda benim zıplamalarım kaç tane? 2. Bunu alırsam 3 oluyor. Tamam gel. 1, 2, 3, 4 kere zıplayabiliyorum. Düşmanların üzerinden üzerinden. Yeterli. Ve bir boss daha mı geliyor? Korkunç çankram. Ya burada şeytan ruhu alayım ya. Şeytan ruh sanırım daha önemli olacak benim için. Ben demin bu istiflenmiyor, işime yaramaz falan filan dedim ama sanki bir hata yaptım ya. Yanlış düşündüğüm gibi hissetmeye başladım. Korkunç çakram birazcık hızlı koşuyor. Her an bana dokunacak gibi ama dokunmasına izin vermeden şöyle bir kaçalım. Bak gördünüz mü? Temas hasarı vurmaya geliyor. Vurdurmayalım abi. Bir tane temas hasarı yersek, bir de yanlışlıkla normal bir hasar yersek ölürüm. Yani bunun şakası dahi olmaz. Şu mıknatısı da alalım ya. Hazır mıknatıs gelmişken. Şunu kaçırmayayım. Al bakayım. Her şeyi bir çekelim şöyle. Güzel güzel seviye atlayacağız. Burada XP artışından bir tane almak istiyorum. Sonra birazcık saldırı hızı. Sonra mermi zıplaması ve hasar diyelim. Kritik hasar diyelim. Hasarla alakalı bir şey yok mu ya? Altı patları alalım bakalım. Gene hasar geldi. Güzel. Kılıcın hasarını da arttıralım. Saldırı hızı mükemmel geldi. Kritik şansı gitmeye gerek yok. Şansımız 127 ya. Ben buradan gene hasara gideceğim o yüzden. Mermi sayısı bence burada. Boyutunu arttıralım mı muzun? Bence gerek yok. Soğuma kitabı. Sonra buradan bir hasar daha yapalım. Kritik hasar gene yükseliyor. Bunu alalım. Kılıcın geri tepmesi ve boyutu çok yükseliyor. Bunu da alacağım. Bir tane daha geldi hanesine. Hasar da mükemmel yükseliyor. Ve evet. Kılıcın boyutu bayağı bir yükseldi. Yükseldi de kaçtığım için yani öne saldıramıyorum. Şunlara saldırsam çok daha fazla vuracağım da. Öyle bir zorluyor ki yani şu anda. Evet. Vur bakalım şöyle. Aynen etrafına dönerek vuracağım ya. Madem öyle vuramıyorum böyle vururum. Heh. Tamam. Bakın değiyor. Sonra burada kritik hasar geldi. Bunu da alalım ve bir tane boss öldü. Buradan ne geliyor? Kaçınma özelliği geldi. %40'taydı. Bunu birazcık daha arttırmış oluyoruz. Al bakalım. Ve bunu da kestik. Korkak pelerini geldi. Hadi bakalım boss'cum. Seni şöyle bir çalıştırabilir miyim? Aa nereye gittim lan? Arenaya attı beni. Ben de sandım burada savaşacağız. Bilseydim bir dakika daha dayanırdım ya. O kadar deneyim puanı falan kaldı. Ne bileyim abi. Aha kabuk vader. Hocam sen basitsin sanki ya. Sen bana bir şey yapamayacaksın gibi. Sadece muz mu kullanıyorum şu an? Şimdi de altı patlar kullanıyorum. Ha, burada amacımız bütün silahları güçlendirilmiş olmak. Dengeli bir şekilde oynamak, anladınız mı? Silahlarımı elimden alıyor. Peki kılıcı falan verdiği zaman saldıramayacağım, ben size söyleyeyim ama.
Bu arada altı patların kritik hasarı gerçekten mükemmel. Ne oluyor bu, buz mu atıyor? Ne atıyorsun kardeşim? O buz bana değecek mi sanki? 9 dakikada mı bunu kesmem lazım? Yanlış mı anladım? 9 dakika birazcık abartı bir süre değil mi? Ben 9 dakikada bunu her türlü keserim. Ne oluyor ya? Etrafta bir şeyler yapıyor bu. Onlar bana değecek mi gerçekten? Hiç de inanmıyorum. Aa! Canı çoğalıyor. Bunlara bir şey yapacağım. Sayın hocam çalıştır çalıştır. Allah. Sen ne yapıyorsun ya? Manyak ettin bizi. Koş şurada birazcık. Oy oy oy. Yapma ama ya, saçmalıyorsun. Oğlum bu nasıl boss? Hayır. Tamam, en azından çalıştırdık. Ben şimdi oraya nasıl çıkacağım? Bir de kalkan falan da gelmesi lazım ki. Vurduğum hasarı da geri aldı ya. Can yeniledi manyak. Şöyle yap bakayım. Tamam. Oğlum bir hasar daha yersem yanlışlıkla. Harbiden bak affetmem seni oyun. Muzlarla vuruyoruz. Muzlar altı patlar kadar sağlam vurmuyor diye tahmin ediyorum ama kritiği 1000 mi oluyor? Tam da göremiyorum. 145 ya. 145 ne abi? 1000 mi lan yoksa? Tam da göremiyorum da. 300 falan vuruyor arada bir. Ben hasar yememek için zıplaya zıplaya koşacağım. Garanti yani. Bu havada olduğum zaman bana vuramıyor. Bu arada 10 dakikada ben bu boss'u yener miyim diye falan demin zırvaladım da öyle bir şey yok yani. Yenemezsiniz. Zehir de çok az vuruyor ya. Allah hasar yedim. Ne oluyor oğlum? Zamanla hasar mı yiyorum bir de? Acilen kalkan lazım. Tamam, can yenileme de yaptık. 285 canım olmuş benim. Neden bu kadar çok canım oldu? Bir saniye. Maksimum can 171 diyor. Hasarım da 4.5 olmuş. Ve gene mi bu ya? Kalkan tekrar gelebilir misin? Lütfen. Hay senin. Hay senin. Hay senin. Saçmaladın yani şu anda. Darth Vader. Hayır. Hayır. Çalıştırdım mı? Çalıştırdım. Hayatımda gördüğüm en saçma durum içerisinde kalıyordum ya. 63 kalkan ne kardeşim? Birazcık kalkanımız olsaydı keşke. Tamam, bu da oldu. 6 milyon canı var abi, inanılmaz ya. Şu attığı yeteneklere bir bakar mısın? Koş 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 koş. Şurada birazcık dönelim. Tamam. Gel lan buraya. Kılıç mı? Oğlum ben kılıçla nasıl vuracağım buna? Aa, üçü de çalışıyor. Üçü de. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Kılıçla şöyle değiyor galiba ama tam da değdiğinden emin değilim arkadaşlar. Oo. Gene hasarı yedik. Dikkatli olalım. Senin ikinci fazın varsa benim de ikinci fazım var kardeşim. Bak 3 tane silahla oynuyorum şimdi, görüyor musun? 3 milyon canı kaldım. Hatta yani bunu söylediğim anda 2 milyon yapmak üzereyim. Gene şu aptal yeteneğini açtı ya. Sayın hocam.
Kabuk çok sıkıntı ya. Oo tamam çalıştırdım en azından. Oğlum beni yanlışlıkla aşağı atsa oradan uçurumdan. Bittik yani. Şunlar en azından kolay yere gelmiş. Hemen şöyle bir gel bakalım. Lütfen değme bak. Lütfen. Lütfen değme. Tamam. 4 milyon canı olacak neredeyse ya. Oy hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Aa, yüksekten düşme hasarı yiyecektim az kala. Hocam. <laughs> Ya senin ne biçim boss oğlum bu ya. Oğlum hasar yemeye geçtim. Yüksekten düşme hasarı yiyecektim az kala orada. Öyle ölecektim. Hay Allah'ım çok da az kalmıştı. Of neyse bir dahakine artık diyelim. Şöyle aradan sıyrıl. Bak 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 bak. Hop kaç bakalım aşağıya doğru. Bir tane daha vurmayın. Al. <gasps> Tek yedim. Aa. <laughs> Yaylar falan da o kadar büyüdü mü ya? Muzlardan dolayı diğer silahın etkilerini göremiyorum ha. Sürü geliyor. Yüksek bir yerde durmam lazım. Başıma bir şey gelirse direkt olarak aşağıya atlayacağım. Mıknatıs mıknatıs. Öldüm. Ya. <laughs> Ani olarak geri döndüğüm için öldüm ya. Bence iyi ya, tamam. Bu da savunmam açısından önemli bir eşya olabilir. Şu sandığı da aç bakalım. Altın eldiven geldi. Birazcık daha fazla para alacağız. Eşya özellikleri... Hadi bakalım, güzel bir oyun çıkarmak istiyoruz. Buradan bir kalkan da alınır. Kalkanın önemini gördüm. O yüzden daha fazlasını alırım. Hocam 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 hocam. <laughs> Ben bittim ya. Ben 6 tane boss çağırdık arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Şöyle dibinden giderken boss'un saldırmaya devam. Şimdi de sürü geliyor. Bakalım bu sürüyü alt edebilecek miyiz? Kaçarak oynamak istiyorum ya. Ben en azından birazcık daha tapınak falan bulayım. Bu sürüyle kapışmaya çalışalım. Zaten bir de bosslar var. Derken öldük. Haydi bakalım. Seviye 3'teyiz. Seviye 3'ü tamamlamak gerçekten çok zor. Bir hasar daha yemeyeyim. <laughs> Ya çıldıracağım ya.